Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra artık Dilan ile Baran her ne kadar Cevahir'i hapse attırdıktan sonra rahat bir nefes alsa da yeni bölümlerde artık tekrar Baran ile Dilan'ı kötü günler bekliyor olacak. Çünkü en son Cevahir hastanedeki adamı öldürmek için Hasan'ı tutacak. Fakat Kudret Bey artık Hasan'ın Cevahir için çalıştığını öğrendi. Ve bütün her şeyini ortaya çıkarmak için Hasan'ı tehdit edecek. Ve Hasan gerekirse yeni bölümlerde artık Kudret Bey'i bile ortadan kaldırmak isteyecek. Çünkü böyle giderse bütün gerçekler ortaya çıkarsa sonu geleceğini bilecek ve hapse girmemek için artık herkese kötülük yapmaya başlayacak. Ve Kudret Bey Hasan'ı bir kenara çekip artık Cevahir ile Dilan'a yardım etmesini isteyecek. Yoksa böyle giderse kendisini hapse göndereceğini söyleyecek. Ve yeni bölümlerde Dilan ile Baran en son tatile gittikten sonra hayatlarına yeni bir başlangıç bebekleri Miran'la yapacak. Fakat sonradan hastanedeki adamın öldüğünü duyan Baran deliye dönecek. Çünkü şahit olarak o kişiyi göstermişti ve şahit kalmadığı için yeni bölümlerde Cevahir'in dışarıya çıkacağını bildiği için artık onun peşini bırakmayacak ve sonunu getirmek için elinden geleni yapacak. Ve Cevahir'in mezarını kendi elleriyle eşip içine Cevahir'i koymadan asla rahat etmeyecek. Çünkü en son onu vurup bırakmıştı ve Cevahir'in tekrar ortaya çıkmasıyla artık Cevahir'in öldüğünü görene kadar asla rahat etmeyecek. Ve yeni bölümlerde Dilan, Baran'ın katil olmaması için her zaman onun yanında olacak ve Baran'ı asla yalnız bırakmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.